Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneme sınavımızı cevaplandıracağız inşallah. İngilizce sorularımızı. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Evet. 1 ile 4 arasındaki sorular arkadaşlar boşluğa gelecek en uygun şeyi bu yüzden bulmamızı istiyor. Sue, hey, would you like to come over tonight? Bize uğrar mısın bu akşam? Gelir misin? We can watch a film together. Birlikte film izleriz. Sure, tabii ki. Ve cevabı Sue'nun tekrar it's a sci-fi movie. Yani bilim kurgu filmi. O zaman ne soracak? Filmin çeşidini sorar. Değil mi? What type of movie is it diyecek. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuza annesi Alex'e Who is your buddy at school? Okuldaki kankan kimdir diye soruyor. Alex de ne diyor? Bir cevap veriyor. I am happy to hear that. Bunu duyduğuma çok sevindim. His mom and I are the best friends diyor. Bunu duyduğuma çok sevindim dediğime göre olumlu bir şey söyleyecek. Olumlu bir şey şöyle baktığımız zaman arkadaşlar B şıkkında var. We get on well with each other. I had an argument. Tartışıyoruz. He is not a reliable boy. Güvenilir bir çocuk değil. I always fight with him at school. Okulda sürekli onunla kavga ediyoruz. Uygun değil arkadaşlar. Cevabımız B olacaktı. Üçüncü sorumuz. Cevabı arkadaşlar kızın the guitar and I am a member of the school band. Okul grubunda çalıyorum ve gitar diyor. O zaman neyi soracak arkadaşlar? Which musical instrument do you play? Hangi müzik aletini çalıyorsun diye sorabilir. Dördüncü sorumuz. What is your plan for the weekend? Hafta sonunda ne yapacaksın? Arkadaşlar hafta sonunda muhtemelen futbola gidecek, futbol oynayacak. O da A şıkkımızda vardı. We are going to go to a soccer match on Saturday olacaktı. Devam ediyoruz. Kate's daily routine. Kate'in günlük rutin yapmış olduğu işler vardı. Onlarla ilgili arkadaşlar sorumuz şu. Which of the following information is wrong according to the table? Tabloya göre hangisinin yanlış olduğunu arkadaşlar bize soruyor. Bakalım cümlelerimizi okuyalım. Kate reads a book twice a week. Arkadaşlar haftada iki defa kitap okuyormuş Kate. Kitap okumak hangisi? Şu. Haftada iki defa, evet, pazartesi ve perşembeleri okuyor. Geçiyoruz. Bu doğru. Kate sometimes washes the dishes. Bazen bulaşık yıkıyormuş. Evet, 1, 2, 3. Evet, bazen denk geliyor arkadaşlar 7 gün içerisinde. Kate walks the dog only at weekends. Sadece diyor köpeğini hafta sonlarında gezdirir. Bakıyoruz. Tuesday salı. At weekends hafta sonları arkadaşlar. Maalesef bu cümle yanlış. Yanlışı bulduk. C olacaktı. D'yi de okuyalım. Kate does exercises three times a week. Haftada 3 defa egzersiz yapıyor diyor. Bakıyoruz. 1, 2, 3. Evet, cevabımız burada arkadaşlar. C olacaktı.
Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda bir mektupla alakalı tekrar. Which of the following information is wrong according to the information? Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım neymiş arkadaşlar bu? Arkadaşlarını bir tenis turnuvasına davet ediyor. Pazar günü ödül varmış. Sen niye gelmiyorsun diyor. Raketinizi, topunuzu, elbiselerinizi, kıyafetlerinizi, ayakkabılarınızı getiriniz diyor. Onda başlayacak sabahleyin. Öğleden sonra 4'te bitecek diyor. Daha fazla bilgi için de mail atabilirsiniz diyor. Geçtik. There is an award for the winner. Ödül var diyor. Doğru. Biz yanlış olanı bulacağız. The tournament will start in the morning. Sabah başlıyor. Doğru. Onda başlıyordu. The players will not bring their equipment. Malzemelerini getirmeyecekler diyor oyuncular. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Yukarıda elbise, top, kıyafet, ayakkabı getirin gelin diyor. D şıkkı. You can write an email if you have any question. Sorularınız varsa diyor mail atabilirsiniz diyor. O zaman geçiyoruz bu sorumuzu da, cevabımız C olacaktı. Geldik 7. sorumuza. Which picture shows the event in the text? Hangi etkinliği anlatıyor bize? We are organizing our first reunion. İlk bir araya gelmemizi arkadaşlar kutluyoruz. Yani, pardon, organize ediyoruz. It's a great chance to see everybody after a long time. Uzun zaman sonra tekrar göreceğiz. Don't miss this opportunity. Bu fırsatı kaçırmayın diyor. Evet, birincisi arkadaşlar Slumber Party. Etkinliğin ismi Sinema. Birthday Party. Evet arkadaşlar, reunion, bir araya gelme D şıkkı olacaktı. Evet, geldik arkadaşlar diğer sorumuza. Diğer sorumuz neydi? Which picture is not mentioned in the list? Listede belirtilmeyen malzeme, ekipman hangisi diye soruyor. Scuba tank D şıkkındaki gördüğümüz gibi. Wetsuit arkadaşlar. Wetsuit göremiyorum şu anda. Fins arkadaşlar normalde yüzgeç demek ama şunlar için kullanılıyor. Bunun başka bir ismi vardı aslında. Burada bu şekilde kullanmışlar. Snorkel bu arkadaşlar. O zaman hangisi yok? Arkadaşlar C şıkkı yok. Bu olacaktı. Bunun ismi neydi? Söyleyin bakalım. Life Jacket. Evet. Can kurtaran yeleği diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Diğer sorumuz 9 ve 10 davetiyeye göre ve ona verilen cevaba göre yapacağız. Evet. Which of the following information is false for the text? Metin için diyor hangisi yanlıştır diyor. Bakalım ilk cümlemiz. Alice makes an excuse. Alice diyor bir mazerette bulunuyor diyor. Bakalım. Alice cevap vermiş ona. Evet, o gün diyor kuzenim evlenecek diyor. Mazereti var, doğru. İkincisi, biz yanlış olanı bulacağız. Pamela is going to have the party at school. Okulda yapacakmış partiyi. Arkadaşlar, biz yanlış olanı bulacaktık. Bakalım. Evet, nerede? At my house diyor. Okulda diyor. O zaman yanlış olan B olacak. C'yi de okuyalım. Alice enjoys sleepover parties. Sleepover partileri sever diyor. Bakalım.
Evet, I am really into sleepover parties dediğine göre evet seviyormuş. Bu da doğru. There are going to be some other friends from school. Okuldan başka arkadaşlar da gelecek diyor. Evet arkadaşlar, gelecek saymıştı zaten biraz önce. Kate, Susan, Miriam, Jane ve Nicole da davete icabet edecekler. 10. sorumuza geldik. Son soru. Which of the following information is true for the text? Metinler için ikisi de içinde hangisi doğrudur? Pamela wants Alice to join her party. Pamela Alice'in partiye gelmesini istiyor. Evet, doğru. Arkadaşlar bir A doğru. B'ye bakalım. Alice will definitely be there. Alice gelecek mi arkadaşlar? Hayır, gelmeyecek. Kuzeni arkadaşlar biliyorsun evleniyordu o gün. Gelmeyecek, yanlış. Kate refuses the invitation. Kate diyor daveti reddediyor. Hayır. Bakın şu isimlerin hepsi de geliyordu zaten davete. It is a school reunion party. Okul bir araya gelme partisi diyor. Hayır, o da değildi. Having a birthday party olacaktı. 10. sorumuzun arkadaşlar cevabı da A şıkkı olacak. Bugünkü deneme sınavımızı arkadaşlar bu şekilde cevapladık. Kolay bir deneme sınavıydı. Çok güzel, iyi yapmışsınızdır inşallah. Evet arkadaşlar, bir dahaki deneme sınavı çözümümüzde görüşmek dileğiyle. Umarım arkadaşlar abone olursunuz kanalımıza. Burada bir şey yayınladığımız zaman siz de görürsünüz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.